Bir sabredin. 16 olayım. Fark ettiriyor baya.
Blitzcrank kontrol ward'umuzu alıyor.
Hey, bakabiliyor musunuz?
Ben sana peel'lıyorum Ruve peel'lıyorum, merak etme. Ben Akali ile eşi kesiyorum. Akali ile eşi kesiyorum ben. Kestim bile.
Nice. Lan ya. İyi oldu baya. Biter bu arada oyun. Oyunu biter.
Ya benim demek istediğim.
Lol.
Ulan Allah kahretsin senin skillini ya. Abi nasıl büyük skill o ya? Dojlamıştım onu ya.
Tapa vururlarsa bendeler bu arada. O Shen tapa vurursa.
Herald alacaklar bence.
Ölürken attı.
<laughs> Bu shield neydi oğlum? Adam böyle her şeyi attı falan. <laughs>
Shield'ı ne yaptın sen diye
Bekliyorum kullandı mı diye acaba düşünüyorum böyle. Aha.
Öldür hadi. Mitkit E var.
Triple, triple, triple.
E var, E var, E var.
Ya ona niye hemen veriyorsun, bana vermiyorsun?
<laughs>
Ayıp ediyorsun ha.
Aa, çar ölümsüz oldu hemen. Bahsettiği ölümsüzlük müydü?
Es yok, es yok, es yok.
Flash yok, flash yok, flash
Bırak ölsün onun farfetch ya.
Çok iyiyim ya.
Go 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 go.
Yetişemiyorum.
Aa nasıl tuttu o ya? Tutmadı o, yemin ederim tutmadı ya. Of.
Yapalım.
O bir silah yapamayacağım da gerek yok sanki ya.
Yap yap.
Yapamıyorum, ne yapayım götüm. Tövbe tövbe. Götümden silah mı çıkaracağım abi? Ne istiyorsun benden yani?
Sen holyphoenix değil misin abicim? holyphoenix imkansız başarması lazım.
Sehr, sehr, sehr viel Attack Speed zur Verfügung. Und dann natürlich diese kleinen Chakrams, die den Schaden auch nochmal ordentlich erhöhen. Hier sehen wir diese Gatling-Variante. Leader unterdessen in 3000 Leute drinne! Der Solo killt hier einfach ohne Probleme Inex. Drei Leute währenddessen gestunt. Der Baron auch noch sauber gesmited. Lurox zwar mittendrin, aber das sind nur noch Tanks ohne Items. Die werden hier destroyed werden. Tolkien mit der Lulu. Schöner Zapfeneinsatz hier an der Stelle. Nervt ihn.
Gel gel şu W'su patlasın, öyle keseceğim ya. Aldım aldım.
Nice.
Kadimi al. Victor da var sağda solda. Kadimi Ben şu çocuğa yardıma gidip gelirim, sen başla.
Çeker ya. Tamam, ben bayağı vururum buna.
Tam direkt teklerim herhalde ya, bilmiyorum. Oha! Ne vuruyorum oğlum ben? <laughs> Chat?
Bendik 1-1.
Geliyorum. Tek atarız bu arada ya.
Ben sanmıyorum. Dene. Patlasa ne? La
Benim Q bir tek yukarı gitti ya.
Yine de patlatsana oğlum, değiyordu.
<clears throat> Yani öl ama.
<laughs> Kapat bilgisayarı beni.
Pardon. Onu kesildim bu arada. Bak çok gıcık oldum ya.
Şimdi.
Ben top side'ı clearlayacağım, bot side'ı ineceğim. Drake'i oynayalım. Blue'ya verebilirim diyorsam soru.
6 olacağım ben de.
Şu büyüyü alacağım.
Benim Elips bitecek birazdan. Bayağı OP olacağım ben. Aslında kolektör mü alsam?
SS.
Bir tane daha vur.
Blitzcrank SS.
Biliyordum. Yemin ederim biliyordum.
Nasıl bana kaldı? Nasıl bana kaldı ya?
Bir tık daha bekleyecektim. <laughs> Beklemedim.
Blitzcrank SS.
Sorun değil zaten. Ben
Alıyorlar. Yo, bilmiyorum.
Level 1 Ezreal'a bakabilirsin bence.
Dur bakayım, Sunfire MR veriyor mu?
Küçük trade.
Küçük bir MR. Oo tamam.
Kestik.
Sunfire aldım bir tane. Sonra Abyssal aldım. Sonra Mor item aldım.
Adam topside'dan başladı.
W4, 2 saniye W'm gireceğim öne çıkarsa.
Yılım var, yılım var.
Olsam.
Okey. Adamın bu arada bota girdi.
Öldüm ben. Ben bu arada ses duyamadım. Bir şey değil mi? Kesildi sesi. Discord kesiyor ya herkes konuşunca.
Bence dandik kulaklığından olabilir.
Hayır, Discord'un özelliği.
Real facts guys.
Sponsorlar geri çekildi gibi.
Paran yetmez.
It's GBL guys.
Bence nice try.
Getting hooked. And we are out of here. Goodbye, everybody. Thank you for flying Hecarim Express to the bot lane. <laughs> I'm too fast.
Mısınız arkadaşlar? Chat. Hazır mısınız?
Nasıl ya?
<laughs> Chat klip al. Bu neymiş ya böyle ya?
Come on, Tibbers. Oh. Block. Block for me. You have to die, Tibbers.
Yani öyle bir matchup yok. Oh my god!
Ananı sikeyim!